Eşim OnlyFans'a üye olmuşsa bu evlilikte güven sarsar mı? O kadınlar ya da erkekler ücret karşılığında fotoğraflarını gönderiyorlar karşı tarafa ve bu fotoğraflar bazen müstehcen de olabiliyor açıkçası.
Ne dedin bir daha?
Hangi eksiklikler peki bu platformlara yöneltiyor eşleri?
Kocası diyecek ki ben istediğim zaman başım ağrıyor diyor, bilmem ne diyor. Yahut hep aynı şekilde istiyor, öbür türlü istemiyor. O zaman istiyorsa porno şeyler alır. O zaman dışarılara yöneliyor bazı erkekler.
Monotonlaşmış cinsel hayatı hareketlendirmek için ne yapmak gerekir?
Merhabalar, ben Selin Karacehennem, evlilik ve ilişki terapisti, yaşam koçu, şu gördüğünüz kitabın yazarı ve YouTube'cu. Evet, bir sürü bir sürü vasıflar var. Bu biliyorsunuz şeyi ve YouTube'ları sizin suallerinizle yapıyoruz ve suallerinize cevap vermek arzusuyla yapıyoruz. Şimdi sualleri soracak arkadaşım yolladıklarınızı, ondan sonra da cevaplarımı vereceğim. Evet.
Hemen soruyorum Selin Hanım. Eşim OnlyFans'a üye olmuşsa bu evlilikte güven sarsar mı?
Ne dedin bir daha? Ne?
OnlyFans. OnlyFans bir sosyal medya aracı ama şöyle ki kadınlar ya da erkekler ücret karşılığında fotoğraflarını gönderiyorlar karşı tarafa ve bu fotoğraflar bazen müstehcen de olabiliyor açıkçası. Evet, şimdi bununla ilgili bir soru gelmiş. OnlyFans gibi platformlarda içerik üreten bireylerin, özellikle kadınların bu faaliyetleri eş ya da partner ilişkilerini nasıl etkiler?
Bunu kadın yapıyorsa kendi kuyusunu kazar. 2 kere 2 4 yani. Oraya o şekilde resim çekip yollayabilen bir kadın düzgün bir ilişki bekleyemez. Evli olup da bunu yapmışsa baştan aşağı hata. Hiçbir kadın hiçbir şekilde evliyken ne erkek ne kadın karşı tarafla chatleşemez bile. Bırak resim yollamayı, bırak böyle açık saçık şeyleri, bunları kabul edemez hiçbir erkek. İster Amerika, ister Japonya, Laponya, neresi olursa olsun bunu yapan yani düzgün adam bulamaz. Güzel konuşan, senin iyiliğin için seninle ahbaplık eden giremez oraya. Evlilik, hele evliyken erkek Buna üye olmuşsa demek ki evliliğinde büyük bir şeylik var, bir problem var. Hiçbir adam durup dururken evdeki karısının üstüne gidip de böyle yerlere girip de o resimlere bakamaz. Hatta istiyorsa porno şeyler alır, evinde seyreder ona, o dahi bence olmaması gereken bir şey. Evliliğin bir takım böyle görülmemiş kanunları vardır. Yani görünmez. Ama o kanunlara aykırı bir şey yaptın mı o evli. Bir kere yapmak istediğin zaman o evlilik çatırdıyor demektir. Yaptığın zaman hepten büyük bir hata yapmış oluyorsun. Bu karın veya kocan görürse tabii gittiğinle kalırsın, o ayrı konu. Ama karın görürse de herhalde çok sıkılırsın. Çok büyük sıkıntı verir sana bu işler.
Hangi eksiklikler peki bu platformlara yöneltiyor eşleri ya da çiftleri?
Karısı istediği gibi değilse, evvela öyle gelelim. Nasıl mesela işte kendisine bakımlı değilse, saygısı yoksa, beraber olmayı reddediyorsa, maalesef o da çok büyük bir şeydir. Sakın yapmayın. Hep evet mi diyeceğiz? Evliliğin devamını istiyorsanız maalesef evet. Ama anormal bir takım istekleri varsa tabii ki hayır. Onları söylemiyorum ama normal istekler olması gereken sayıda yapılmıyor, reddediliyor, başım ağrıyor şu bu gibi laflarla iteleniyorsa o zaman dışarılara yöneliyor bazı erkekler. O yönlendirdiklerinin arasından bunu da ilk defa duydum. Şahsım itibariyle öyle bir şeye giren kişi de, oraya resim yollayan da erkek ya da kadın bence ateşle oynuyor, yani olmaması gerek.
Bazı erkekler bunu fantezi olarak da kullanıyorlar. Eşiyle yapamadığı şeyleri işte telefondan ya da sanal olarak bu fantazilerini süsleyebiliyorlar.
Yok.
Eşler bu durumda ne yapsınlar?
Yok, yok. Evlilik terapistine gelmeleri lazım. Baştan aşağı. O zaten fantazilere tam anlamıyla karşıyım. Normal fantazi dahi olsa ne alaka diyorsun. İşte hep aynı şey mi yenir, işte bilmem ne bilmem ne bir sürü laflar diyorlar. İşte hep aynı şeyden bakıyoruz, işte bilmem ne yapıyoruz. Yapmayacaksınız. <coughs> Hele tanıdık bir takım kişilerle böyle sanal dahi olsa onları düşünerek bazı istekler var. İşte şu böyle istemiyorum, ağzıma bile almak istemiyorum böyle lafları. O mış sanki o varmışmış da şöyle yapıyormuşmuşuz da yok böyle şeyler. Bunların hepsi acım ben diyor. Yani açlık gösterir. Ruhsal, bedensel açlık demek ki karşısındakinde bunu bulamıyor. Her erkek mi gider? Kimisi ihanet eder, kimisi bunlarla oyalanır.
Ama her ikisi de benim bu konuda eksiğim var, isteğim var, bulamıyorum. Her bulamayan da böyle mi yapar? Katiyen değil. Ama ben böyle şeylerle evliliğin birlikteliğini güzel bulmuyorum. O efendilik, o düzgünlük, o beraberlik, sonra çoluk çocuk sahibi oluyorsunuz yani onlara layık anne baba olmak bence böyle yerlere girmek ya da o eksikliği ihanetle gidermeye çalışmak yerine bence ağrı kesici gibi bunlar. Yani bir yerin ağrıyor. Belli ki orada bir iltihap var ya da bir sıkıntı var. Doktora gidip baktıracağına ne yapıyorsun? Ağrı kesici ver, ağrıyı duymayayım. Onun gibi bir şey bu. Böyle evlilik olmaz. Bir şey ya vardır ya yoktur ya adam gibidir. Böyle o tarz kulüp müdür neyse işte onlar hiç kabul etmiyorum. Hatta evli olmayanlar için bile oradan doğru düzgün insan çıkmaz. Ne kadın ne erkek.
Peki monotonlaşmış cinsel hayatı hareketlendirmek için ne yapmak gerekir?
Monotonlaşmaması için insanlar birbirlerini sevmeleri lazım. Seven insan monotonlaşmaz. Ha, bana diyorlar ki her gün işte şu mu yenir, bu mu yenir? Ona bence böyle düşüneceğinize, sevgi duyduğunuz zaman yaptığın her şey, açsan, sevgi duyuyorsan ne gelirse, yani karın veya kocan ne veriyorsa alınır. Problem mi var? Sıkıldın mı? Demek ki bir yerde bir problem var. Evlilik terapistine gideceksin. Terapist sana söyleyecek dinlediği zaman. Şunları şunları yapıyor musun? Hayır, yapmıyorum. Ya da kocası diyecek ki ben istediğim zaman başım ağrıyor diyor. Bilmem ne diyor. Yahut hep aynı şekilde istiyor. Öbür türlü istemiyor. O zaman öbür türlü istemenin ne olduğuna bakılacak. Anormal olan hiçbir şeye müsaade edilmeyecek. Anormallik neye göre? Şimdi burada kalkıp da uzun uzun anlatmanın anlamı yok. Bildiğin 2 kere 2 4. Sen diyorsan ki 1 artı 1 artı 1 artı 1 artı 4. O zaman karşındaki istemiyorsa hiç kırılma. Yani 2 kere 2 4 diye gelmiş. Bilmem 4 tane birlik koyuyor, eşittir 4 diyor. O da istiyorsa, normal hudutların içindeyse, anormallik yoksa, bir takım böyle <clears throat> nasıl anlatayım, kötü şeyler yoksa, kötünün ne olduğunu artık siz kendiniz tahmin edin. Olması gerekenin yerine mesela ters ilişki, hayır. Yahut ne bileyim karşısındakine bir takım böyle ızdıraplar vererek yapılan hiçbir şeyi kabul etmeyeceksiniz. Ama normal bir kocalık vazifesi, bir karılık vazifesi yapmanız gerekiyorsa yapacaksınız. Ama normal hudutlar içinde.
Peki size hiç böyle gelen danışanlarınız oldu mu bu konuyla ilgili?
Valla Kadınlar söylemiş olabilir. Kocaları hayır ben öyle demedim, o öyle zannetti filan gibi kaçamak yollar. Ama ben zaten kadın söyler söylemez ister yaptım desin ister yapmadım desin. Genel anlamda sen yaptın nasıl yaparsın aa filan yok bende öyle şeyler. Böyle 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 şeyler yapmamak gerekir. Bunlar evliliğin baltaları, yapmayın. Yok yapmıyoruz rica ederiz falan diyor adam. Tamam ben sana yaptın demiyorum. Hani yani falan diye. O da anlıyor, ben de anlıyorum. Herkes anlıyor. Mesajlarım da boşa gitmiyor. <laughs> Evet.
Çiftleri beraber mi alıyorsunuz peki bu tarz terapilerde?
Tek tek alıyorum önce. Tek tek. Çünkü onun yanında söylemiyor. Ayrıca yüzleştirmenin anlamı yok. Kavgalar çıkıyor bilmem ne. Bunlara gerek yok. Önce birini alıyorsun, sonra ötekini alıyorsun. Üçüncü seansa ikisini birden alıyorsun. Oradan gördüğün sana göre sakıncalı problemlere, yani yaraya el şey basıyorsun. Böyle böyle evet parmak basıyorsun. Böyle böyle falan yapılırsa iyi değildir. Ya genel söylüyorum emin olduklarımdan. Yahut da eşin şöyle şöyle şeylerden, hanım da yanında, şunlardan bunlardan rahatsız. Bununla ilgili ne diyorsun? O ne diyorum ben yaptım mı? O söylüyor bu sefer. Sen tabii yaptın, şudur budur. Ne şiş yağsın ne kebap şeklinde konuşuyorum. Mesajlar veriliyor. O mesajlar açığa verildiği için istediğimi söyleyebiliyorum. Bunu yapmak anormalitedir, şudur budur, hastalıktır filan. Ama sen yaptın, nasıl yaparsın, yalan söyleme, böyle laflar yok. Yüzleşmek filan bunlar çirkin laflar. Onun için demeye çalıştığım böyle, bu şekilde.
Peki size gelmek isteyen çiftler ya da bireysel olarak danışmak isteyenler nereden size ulaşsınlar?
Benim şeyimde, YouTube'larımda var. Benim şeyim var, asistanlarım var. Kitap istiyorsanız bu kitabı, mesela o kitabı nereden isteyeceksiniz? Efendime söyleyeyim şeyse randevu almak istiyorsunuz. Herkes buluyor beni. Zaten de ben genelde eğer uzak yerlerdense başka mesela Almanya'dan falan çok var, Avrupa'dan. Oralardan geldiği zaman onları online yapıyorum böyle telefonla. Ama yakınlardaysa gelmek istiyorsa ona göre muayenehaneye alıyorum hepsini. İsterseniz bugünlük de bu kadar olsun. Başka konular için tekrar buluştuğumuzda suallerinizi bekleyeyim. Sormaya devam edin çocuklar. Ve bu vesileyle de söyleyeyim. Bu ayın 28'inde, Mayıs'ın 28'inde işte sizlerle ilgili bir şey yapacağız. Soru cevap şeklinde. Bunları bilgi olarak yayınlıyoruz zaten. Oradan alırsınız. Görüşmek üzere.